Herkese merhaba. Biliyorum beni çok özlediniz ama ben size video çekebilmek için Venom 2'nin vizyona girmesini bekledim. Ve bugün Venom Let There Be Carnage'ın incelemesini yapacağım bu videomda. Gelin hep birlikte bakalım filmde neler olmuş. Öncelikle filmi eleştirirken, daha doğrusu fikirlerimi size sunarken spoilersız olarak başlamak istiyorum incelemelerime. Sonrasında tabii ki de detaylı bir şekilde konuşacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Venom'un ilk filmini ben sevmeyen insanlardanım. Şöyle ki Spider-Man'siz bir Venom benim için korkunç bir düşünceydi. Film açıklandığında ve Spider-Man'in olmadığını öğrendiğimde gerçekten inanılmaz düşük beklentilerle gitmiştim filme. İzlediğimde de beklentilerimin karşılığını hiçbir şekilde alamadım ve filmi sevmedim. İlk film bana çok cıvık ve yetersiz gelmişti. Zaten kötü adamı eminim hiçbiriniz hatırlamıyorsunuzdur. Çok zayıf bir kötü adam vardı ve Venom'da tek sevdiğim şey Venom'un kendi görüntüsü ve tabii ki de Tom Hardy'ydi. Tom Hardy'yi sevmeyen var mı gerçekten çok merak ediyorum. Bu adamın gerçekten çok iyi bir yeteneği ve çok iyi filmleri var. Ve Eddie Brock karakteriyle tamamen özdeştiğini düşünüyorum. Bu karakterin altından geldiğini düşünüyorum. Eddie Brock'u ilk olarak Spider-Man 3'te izlemiştik. Bu film genel anlamda izleyicileri ikiye bölen bir film oldu. Ben seven kısımdayım. Çok fazla fikri bir filme katarsanız o film gerçekten karman çorman olur. Spider-Man 3 gerçekten karma karışık bir filmdi. Ve Venom'u ilk kez beyaz perdede görmek ne kadar heyecan verici olsa da gerçekten Venom harcanmıştı. Yıllar sonra Venom'un filmini izlememiz gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Fakat ilk filmi ben gerçekten sevmiyorum. İkinci film açıklandığında Carnage'ın kötü karakter olacağını öğrendiğimde gerçekten film için heyecanlanmıştım. Fakat bu filmi izlediğimde ilk filmden neredeyse farksız buldum. Şöyle ki tabii ki de Venom'dan tamamen ciddiyet beklemiyorum. Batman tarzı veya Watchmen tarzı bir ciddiyet beklemiyorum. Ama sonuç olarak ilk filmdeki cıvıklığı bu filmde görmek istemezdim. Kötü espriler ve cıvıklık anlamında ilk filmin tam olarak devamı olmuş. Ve derinlik anlamında Eddie Brock'un dışında hiçbir karaktere derinlik sağlanmadığı için izlerken diğer karakterlerle özdeşemiyorsunuz. Bu filmde tek sevdiğiniz şey Venom olacak. Eğer filmi henüz izlemediyseniz veya spoiler yemekten hoşlanan ruh hastasıysanız şimdi spoilerlı incelememe geçeceğim. Venom Let There Be Carnage genel anlamda izlemesi keyifli bir filmdi. Zaten süresinin kısa olması seyir zevkini yükseltirken Venom ve Eddie Brock'un arasındaki film boyunca süren çatışma gerçekten eğlenceliydi. Eğlenceli bir filmdi. Film akıp giderken gerçekten hiçbir şey hissedemedim. Birkaç güldüğüm espri oldu, birkaç beğendiğim sahne tabii ki oldu. Carnage gerçekten korkutucu derecede iyiydi. Fakat bu kadar Carnage'ın harcanması ve bu kadar yan karakterlerin önemsiz olması filmi kötü kıldı. Shriek diye bir karakter vardı. Mesela film bittikten sonra onu unuttum bile. Tamam, orijinlerinden biraz bahsedilmiş. Önceki hayatlarına azıcık da olsa değiniyoruz ama bu gerçekten yetersiz. Carnage'ın Carnage olma hikayesi gerçekten çok kötüydü. Çizgi romanları okuyanlar bilir.
Veya Marvel'ı çok yakından takip edenler bilir. Carnage, Venom'un bıraktığı tohumlardan üreyen bir yaratık. Seri katil Cletus'un bir şekilde oradan geçerken üzerine bulaştığı simbiyot sayesinde Carnage olduğu bir orijin hikayesi var. Venom birden sinirleniyor ve Cletus'a sararken Cletus onu ısırıyor ve onun tek bir damla kanıyla Carnage oluyor. Bunu biri anlatsa bana gerçekten gülerdim ama filmde gerçekten bunu yapmışlar. Koskocaman Carnage olma hikayesi küçücük bir kan pıhtısıyla olması gerçekten benim kabul edebileceğim bir şey değildi. Bunu hiç sevmedim. Carnage'ın orijinini hiç sevmedim. Bunu söylemek istiyorum. Shriek'ten zaten bahsetmek dahi istemiyorum. Çünkü mutantvari bir yerde bu insanlar alıkonuluyor ama diğer insanların veya varlıkların özel güçlerini bilmiyoruz. Shriek'in bu özel güçlere nasıl sahip olduğu hiçbir şekilde anlatılmıyor. Sadece kadın bağırıyor ve Venom ve diğer simbiyot olan Carnage bundan rahatsız oluyor. Bir tek bunu biliyoruz kadın hakkında. Tabii bir de Cletus'la özel bir aşkları var. Çok çılgın bir aşkları var. Bana bu da nedense Joker ve Harley Quinn arasındaki aşkı anımsattı. Ama tabii ki de bu kötü bir kopyası gibiydi. Başta da söylediğim gibi Eddie Brock ve Venom'un arasındaki çatışmayı film boyunca izliyoruz. Ve bunu izlemek gerçekten çok güzeldi. Venom bir ara Eddie ile büyük bir kavga ettikten sonra Eddie'yi terk ediyor ve kendine yeni bedenler bulmaya çalışıyor. Ama tabii ki de hiçbir beden Eddie gibi olmuyor. Benim burada takıldığım nokta Eddie Venom ondan ayrıldıktan sonra, vücudundan çıktıktan sonra hayatına aynı olduğu gibi devam etmesi oldu. Yani tabii ki de bu süper kahraman filmi, fantastik ve bilim kurgu filmi fakat hiçbir şekilde mantık olmadığında ben filmden tamamen kopuyorum. Film boyunca zaten olayların tam anlamıyla bir mantıklı açıklaması yoktu. Sevdiğim şeylerden birisi evlenme sahnesi oldu. Kilisedeki sahte evlenme sahnesi oldu. O sahnedeki görsel şölen gerçekten iyiydi. Dövüş sahneleri çok güzeldi. Fakat sonu herkesin tahmin ettiği gibi oluyor. Carnage kaybediyor ve Venom kazanıyor. Beni burada şaşırtan asıl şey Venom'un Cletus'u son sahnede öldürmesi oldu. Bunu gerçekten beklemiyordum. Filmle alakalı söyleyeceğim bilgiler gerçekten maalesef bu kadar. Genel anlamda ele aldığımda izlemesi eğlenceli ama hiçbir şekilde mantıklı bir açıklaması olmayan hatalar silsilesiyle dolu bir devam filmiydi. Spider-Man'siz bir Venom görme fikri zaten kötüyken bu filmin de bu kadar ciddiyetsiz ve mantık hatalarıyla dolu olması beni gerçekten izlerken rahatsız etti. Bu arada sizce Scar Venom'a benziyor mu? Ben oğlumu Venom'a çok benzettim. <laughs> Ya da sürekli onu düşündüğüm için, her şeyde onu görmeye çalıştığım için kafayı yemiş de olabilirim. Ama bence benziyorlar.
Ve şimdi gelelim benim için bütün Venom filmine bedel olan yazılardan sonraki sahneye. Ben Spider-Man'siz bir Venom fikrine zaten sıcak bakmıyorken ve filmleri aynen şu şekilde izlerken şöyle son sahnede Spider-Man'in varlığını görmek, onu hissetmek ve Venom'un Peter'ı yalaması gerçekten benim hissettiklerimle aynıydı. Venom'da Peter Parker'ı görmek beni gerçekten çok mutlu etti. Zaten No Way Home filminde çoklu evrenlere tamamen artık giriş yapacağımız için Eddie Brock televizyon izlerken ve o sahnede akşamken bir anda bir değişim oluyor. Sabah oluyor ve Daily Bugle haberlerinden Peter Parker'ı izliyoruz. Bu sahne gerçekten muhteşemdi. İnanılmaz heyecanlandım. Venom 3 filmi için Peter Parker bu filmde yer alır diye ümit ediyorum. Umarım bu gerçekleşir. Ve gerçekleşmese bile No Way Home'da çok fazla beklenti var ve onda Venom'u görmeyeceğimizi zaten biliyorum. İleriki Spider-Man projelerinde Venom'u görme düşüncesi gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Yani ben de gerçekten o sahnede Venom gibi televizyonu, daha doğrusu Peter Parker'ı yalamak istedim. Bunu itiraf ediyorum. Venom Let There Be Carnage ilk filmin ekolünden tamamen devam eden bir devam filmi olmuş. Genel anlamda izlemesi keyifli bir film. Fakat mantık aramazsanız ve izlediğiniz şeyi sorgulamazsanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Ama benim gibi karakterlere bağlanmak isteyenler ya da boş verin, ben şu an tamamen 3. filmin gelmesini istiyorum. Zaman hemen aksın ve 3. film gelsin.
What the hell are you? We are Venom.